Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yamuk konusuna giriş yapıyoruz. Yamuğun tanımından başlayalım. Yamuğun tanımı iki kenarı paralel olan bir dörtgendir. Yani D C kenarı A B'ye paralellik şartı bizim A B C D'nin yamuk olduğunu e, gerekli şartıdır yani. Şimdi buradaki kenar uzunlukları ile ilgili bir e, kısıtlama yok. Daha sonra D C ile A B tabanmış. Yani bu D C ile şu A B tabanlarıymış. Daha sonra A D ile C B de yan kenarlarmış. Ve şu D, C, A, B'ler de taban açılarıymış. Bu girişteki tanımımız bizim. Şimdi yamuğun alanı nasıl bulunur? Yamuğun alanı şu şekilde bulunuyor. A, B, C, D yamuğu verilmiş bizde. Şimdi bakın arkadaşlar, şuradan bir köşegen çizdiğimde yamuğu iki tane üçgen elde ediyorum. Şimdi bu üçgenlerin alanları nasıl bulunur? Şimdi ilk önce şu üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Yani bakın burada yazmış A çarpı H bölü iki. Şu üçgenimin alanını bulmuş oldum. Artı şu üçgenimin alanı kaldı. Bakın bu üçgenin tabanı da C kenarı. Yüksekliği gene aynı. Çünkü en üst noktasıyla en alt noktasının yüksekliği eşit bu iki üçgeninde. Bunun alanı ise C çarpı H bölü ikidir. Yani şu alan. Bu ikisinin toplamında zaten yamuğun alanını elde etmiş oluyorum. O zaman benim yamuğumun alanı taban kenarla diğer taban kenarın toplamının yarısının yükseklik ile çarpımı ile elde ediliyor. Şimdi yamuğun orta tabanı diye bir şey var. Yamuğun orta tabanı yamuğu ortadan kenarlara taban, yani D C ile A B'ye paralel bir doğrunun tam kenarları, yan kenarları ortadan bölerek diğer e, kenarlara paralel olması ile elde edilen bir o tabandır ve köşegeni de bakın iki eşit parçaya böler ve bunu nasıl buluruz? Kendisine paralel olan kenarların toplamının yarısını eşittir bu. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Geçiyoruz. Şekilde bir yamuk verilmiş. Bunun açıları verilmiş. Bize x kaç derecedir diye sormuş. Şimdi Bakın arkadaşlar, burada şu kenarın ben buraya paralel olduğunu biliyorum. O zaman kenarlar paralel ise arasında kalan açıların toplamı yüz seksen dereceye eşit olmalı. O zaman on beş A artı dokuz A eşittir yüz seksen derece dersem on beş ile dokuzu topladığımda yirmi dört A'nın yüz seksen derece eşit olduğunu buldum. Şurada bir yüz seksen olmalı ki bu iki kenar zaten birbirine paralel. Bura yirmi A artı X eşittir on beş A artı dokuz A, yani yüz seksen olmak zorunda. Yani yirmi dört A olmak zorunda. Buraya ne kaldı? dört A. O zaman X dört A'ya eşitmiş. Ben burada bir e, oran kuruyorum. yirmi dört A diyorum yüz seksene eşitse bölü dört A kaça eşittir? İçler dışlar yapıyorum. Bakın bu bunun altıda biri, yani bir bölü altısı. O zaman yüz seksenin altıda biri nedir? yüz sekseni altıya böldüm. otuz elde ederim. Yani benim dört A açım otuz derece olarak bulunmuş oldu. Şimdi ikizkenar yamuk. Yan kenarları eş olan yamuktur. Herhangi bir yamuğun e, sahip olduğu özellikler dışında aşağıdaki özelliklere sahipmiş. İkizkenar yamuk aslında bakın bir e, düzgün bir yamuktur. Yani simetrik gibidir. Böyle ortadan bir simetri eksen aldığımızda bu tarafla bu taraf birbirine eşittir. Bu yan kenarlar uzunlukları, bu açılar, karşılıklı açılar birbirlerine eşittir. Ayrıca köşegenleri eşittir. Daha sonra e, bu yamuğu ben şöyle birer dik indirdiğimde bu diklerin uzunlukları eşittir. Bu kenarlar zaten birbirine eşitti. Yani küçük üçgenlerin hipotenüsleri birbirine eşittir. Böyle bir e, dikdörtgen gibi iki kenarı birbirine eşit olur. Bakın. Şimdi bura C komple A ise A eksi C nedir? Şu iki alanın, şu iki tabanın toplamıdır. Ben buralarında zaten birbirine eşit olduğu için bunu ikiye paylaştırıyorum. Birini buraya, birini de şuraya götürüyorum. Bu şekilde buraların uzunlukları da ikizkenar yamukta biliniyor. Şimdi köşegenleri dik olan ikizkenar yamukta. Bakın köşegenler dik. H nedir? Yani yükseklik A artı C bölü ikidir. Yani buradaki bizim H'ımız Şu kenarların yani bir nevi orta tabanımız. Yani şu orta taban da zaten nedir? C ile A'nın toplamıdır. Yani bunun uzunluğu buna eşittir. Şimdi ben alanın formülünü ne biliyordum? Tabanlar yani A artı C bölü ikinin H ile çarpımı alana eşittir. E burada H da buysa nedir? A artı C bölü ikinin karesi benim alanımdır. Zaten ben bunu da yükseklik olarak bildiğim için H kare de benim alanım oluyor. Şimdi dik yamukta taban açılarından biri dik açı olan e, yamuk herhangi bir yamuğun tüm özelliklerine sahiptir. Yani dik yamuk şudur. E, açılarından biri, bak taban yani şu köşedeki açılarından biri dik olan e, yamuğa biz dik yamuk diyoruz. Özel olarak ise H kare A çarpı C'ye eşittir. Yani burada yükseklik benim yüksekliğimin karesi A ile C'nin çarpımına eşit oluyor. Bunu da bilelim. Şimdi geçtik A, B, C, D bir yamuk. A, B zaten C D'ye paralel olma şartı olmak zorunda. D C de B C'ye eşitmiş. Yani buranın uzunluğu buraya eşittir. O zaman şurada bir ikizkenar üçgen elde etmiş oluyorum. Bakın. Şurada bir ikizkenar üçgenim var. Şimdi ilk önce A B D üçgeninden bura elli derece, şura doksan derece. O zaman şuraya ne kaldı? elli artı doksan topladığım zaman yüz kırk derece yapar. Üçgenin iç açıları yüz seksen dereceydi. yüz seksen dereceden yüz kırkı çıkardığımda kırk derece benim buranın açısı olarak buldum. Daha sonra ben biliyordum ki e, şu dik kenarlarım, yani yamuğun bir kenarı paralel olduğu için toplamı yüz seksen yapmak zorunda. Şimdi bura elli derece. Şura doksan derece. O zaman şu kısa kenara da e, bunların yüz seksenden çıkmış hali gelir. Yani topladığımda yüz kırk derece yapar yine. yüz seksenden yüz kırk dereceyi çıkarırım. kırk derece benim şuranın alan e, açısı olarak verilir. Zaten bu da benim ikizkenar bir üçgenimdi. O zaman şu karşı kenarı da kırk derecedir. Şimdi bura kırk, bura kırk, bura x. Yani iki çarpı kırk derece artı x'im yüz seksen derecedir. Bu zaten seksen derece eşitti. Artı x yüz seksen derece ise x nedir arkadaşlar? yüz derecedir. Yani x'i de buradan buldum bu şekilde.
Geçiyorum. Şekilde A B C D ikizkenar yamukmuş. Bu çok önemli bir özellik. Burada A D'nin B C'ye eşit olduğu söyleniyor. Zaten işaretlenmiş. D H'da bir yükseklik olduğu verilmiş. Uzunluğu verilmiş. Bu yamuğun alanı kaç demiş. Şimdi bak burada bir benim gördüğüm kadarıyla bir şuradan bir hipotenüs çekebilirim. Hipotenüs ne yapar? beş, on iki, on üç üçgenine eşittir. Daha sonra bu yamuğun alanı bize soruldu. Şimdi ben burayı bu, bu şekli şurada böldüğüm zaman buraya C derim. Şu komplesi A'ydı. Burada C olur. Şura neydi arkadaşlar? A eksi C'nin yarısıydı. O zaman ben C artı A eksi C'nin yarısının on ikiye eşit olduğunu biliyorum buradan. Buradan ne yapar? Ee, A çarpı A eksi C, yani A eksi C'nin şurayı da iki ile çarparım. Payda eşitlerim. iki C artı A eksi C bölü iki eşittir on iki. Bu karşıya gitti. C artı A'nın yirmi dört olduğunu buldum ben buradan. Daha sonra A artı C yirmi dört ise benim yüksekliğim de beş ise bakın yüksekliğim beşmiş. beş çarpı A artı C bölü iki idi benim zaten formülüm. A artı C bölü iki de nedir? Şurada bir yanlışlık mı yaptım? iki C iki C artı A eksi C bölü iki yirmi on iki. Aynen yirmi dört. Ee, A artı C'm de on ikiymiş benim. Tamam. A artı C on iki ise A artı C yirmi dört ise A artı C bölü iki de on ikidir. on iki ile de beşi çarptığımda altmış birim kare olarak tabanlarla tabanların toplamının yarısıyla yüksekliği çarparak altmışı buldum. Geçiyorum. A B C D bir yamuk. E, A B D C'ye paralel ve C F eşittir F B demiş. Şimdi ben burada şuralara alfaya alfa, beta'ya beta dersem şu iki açının toplamının yüz seksen olduğunu biliyorum. Yani iki alfa artı iki beta yüz seksen derece ise alfa artı beta nedir? doksan derecedir. O zaman şu küçük üçgende A ile B doksan ise buraya doksan geldi. doksan gelirse beş, on iki, on üç üçgeni var burada.
Daha sonra şu orta tabanı uzattığım zaman e, kenar ortayı çekiyorum buraya bir tane. Dikten kenar ortaya inerse muhteşem üçlü. Şura on üçtü. İki parçaya ikiye ayrıldı. on üç bölü iki. on üç bölü iki ise şu yüksekliğim de benim on üç bölü ikidir. Daha sonra on üç bölü iki nedir arkadaşlar? altı buçuk. altı buçuksa bir orta tabansa orta taban nasıl buluyorduk? Üst taban artı alt tabanın yarısı. yedi artı on sekiz bölü ikiden ne yaptı? yirmi beş bölü ikiden on iki buçuk yapar. E, bura on iki buçuksa komplesi. E, şu böldüğüm kısım altı buçuksa buraya ne kaldı? altı kaldı. Oranın uzunluğu da altı olarak bulundu. Şimdi A B C D bir ikizkenar yamuk verilmiş. A D'nin B C'ye eşit olduğu ve uzunluklar verilmiş. X kaçtır demiş. Şimdi şunu şöyle böldüğüm zaman burayı parçalar üçe yedi. Şura neydi? Üst tabanı alt tabanın farkının yarısıydı. Yarısı yedi ise on dört benim A, C, A eksi C'dir. Yani tabana A derim, üstte C kenarı derim. A eksi C on dörtmüş. Şimdi o zaman C burada nedir arkadaşlar? ondur. Götürüp yerine yazdığımda on dört eşittir A eksi on. Bunu karşıya atıyorum. yirmi dört eşittir A. Yani taban uzunluğum yirmi dörtmüş. onu burada ise buraya ne kaldı? on dört kaldı. Bunu da bu şekilde yaptık. Evet, geçtik bir diğerine. Şekilde A B C D yamuğu üzerinde belirtilen Z artı Y eksi X kaç derecedir? Bakın burada hepsi orta taban özelliği nedir? Kenarın tam ortasıdır. Şimdi burada hepsi aslında orta tabandır. Yani X ile sekizin orta tabanı beş, beş ile Y'nin orta tabanı sekiz, sekiz ile Z'nin orta tabanı Y'dir. O zaman şu ikinin toplamı bunun iki katına eşittir. iki çarpı beşten iki katı ondur. on nedir arkadaşlar? sekiz artı x'tir. X o zaman ikidir. Daha sonra beş artı y'nin yarısı sekize eşittir şuradan. beş artı y'nin yarısı sekize eşit ise bunu karşıya attım. beş artı y on altıya eşit. on altıyı karşıya attım. on altı eksi beş eşittir y'dir. Buradan on bir eşittir y olarak bulunur. Daha sonra y'yi de on bir buldum. Şimdi bu on bir şu sekiz ile z'nin toplamının yarısıdır. Yani sekiz artı z'nin yarısı on birdir. Karşıya attım. yirmi iki eşittir sekiz artı z. Buradan z'ye ne yazıyorum? Bunu karşıya attım. yirmi iki eksi sekiz eşittir z. Buradan sekiz çıkarsa on dört. Z'yi buldum. Z de on dört. Şimdi yerine yerleştiriyorum. Z on dört artı Y nedir? on bir eksi X yani iki. Şu ikisi yirmi beş yapar. iki çıkarsa yirmi üç olarak cevabı bulurum. Geçtim. Şekilde bir yamuk verilmiş. Bu yamukta e, açılar ve kenarlar verilmiş. X kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle çektiğim zaman şunu altı bir paralel kenar yapıyorum. Buraya on kaldı. Bakın burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Ee, bura on, şura on ise ve bakın şu yamuktan bu iki kenarın toplamı yüz seksene eşitse bura yüz kırk ise şura nedir? yüz seksenden yüz kırkın çıkmasıyla bulunan açıdır. Yani kırktır. Şura kırk derecedir. Şimdi bura kırk ise bu da bir ikizkenar üçgendi. Şuralarda alfaya alfa eşittir. Şimdi yüz seksenden kırk çıkarsam yüz kırk. ikiye böldüm yetmiş. Benim bu kenarlarımın ölçüleri yetmişer derecedir. Bura yetmiş ise şuraya da kaldı yetmiş. Ve paralel kenarda iki karşılıklı açıların toplamı yüz seksendi. Oraya yetmiş ise burada yüz ondur. Çünkü şura yetmiş ise bakın bu kenarlar paralel olduğu için e, iç açılar karşılıklı. Şunu düz çekerim. Buraya da zaten yüz on kalır. Bu da buna paralel olduğu için eşittir. Buradan bulduk. Şekilde A B'nin D C'ye paralel olduğu verilmiş ve açılar yerleştirilmiş. X kaçtır? Şimdi burada A B'nin D C'ye paralel olduğundan bir Z kuralımız var. Yani yamukta bir Z kuralı olur. Şu Z kuralı ki böyle bir Z çizeriz. Z de buranın ölçüsü buraya eşittir. Şimdi bura yetmiş beş, burada yetmiş ise topladım. yetmiş beş artı yetmiş toplayınca yüz kırk beş yapar. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen, yüz seksenden yüz kırk beşi çıktım. Ee, ne yapar? otuz beş. Buranın açısı otuz beş ise şurada otuz beştir ve bura ikizkenar üçgen ise burada otuz beştir. Bu ikisinin toplamı yetmiş ise üstte ne kaldı? yüz on açısı kalmıştır. Geçtik son soruya. A B C D yamuğu E B F, E B N F yamuğu benzermiş. C N altı santim yani şura, N B dört santim, F E iki santim olduğuna göre X kaçtır? Bakın arkadaşlar bu yamuklar benzer olduğu için e, şu yan kenar yani çap kenar kesişecek. Bu o zaman şu karşıya gider. Şu kısa kenar bu üstün benzeridir. Bu da buranın benzeridir ve şu dört de bu on, onun benzeridir büyüklüğü. Yani oranlar nedir? Küçük D iki yan kenar yani çap kenar dört bölü büyük D iki uzun kenar e, çap olan on eşittir.
Küçük D iki kısa kenar iki, büyük D iki de nedir? X'tir. Bizden sorulandır. İçler dışlar yapıyorum. dört x eşittir yirmi. X eşittir yirmi bölü dörtten beş olarak beş santim olarak ben x'i de buradan buldum arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup beğenirseniz destek için sevinirim. E, yorumlarda da beğenip beğenmediğiniz yerlerden bahsedebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.